Niye ağlıyorsun?
Benden dövüşürler ha.
Niye ağlıyorsun sen? Gel bakayım, gel gel. Beni gördü ağlayıp duruyor. Gel kuzum, buradayım buradayım gel. Gel buradayım buradayım gel. Gel. Anam bir daha geldi. Gel gel bakayım gel gel kuzum. Gel. Heh. Abo çok acıkmış. Gel. Gel hadi. Hadi sen de ye. Hadi bakayım. Hadi. Çok mu acıktın kuzum? <laughs> Elti Hanım. Nasılsınız Elti Hanım? İyi misiniz? He? Eltin yok mu bugün? Tamam. Verdim size de verdim. Yedin ya. Gel bakayım Elti. Gel bakayım. Hadi. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Güzellerim benim. Ne oldu? Ne istiyorsun? He? Ne istiyorsun kuzum? Gel bakayım. Seveyim biraz seni. Gel. Gel. Biraz seveyim seni. Gel. Tamam güzel kuzum. Elbiseni batırma. Böyle yerlerde yuvarlanıp cicilerini batırma. Çok güzel cicilerim var bak. Maşallah. Maşallah kuzuma. Doyurdun mu karnını? Ha? Gel sana da var, sana da var. Gel, gel ikinize de var. Gel. Gel bakayım hadi. Gel oğlum, güzel çocuklarım. Gelin hanginiz yemediniz? Gel bakayım. Gel, gitme gitme gel.